Ne yapacağınızla ilgili düşündünüz mü? Bundan sonra ne yapacaksınız siz?
Ben iş baktım.
İş baktın.
Evet, bir tane e, hayvan bakımı buldum. Zaten Akif daha önceden Polatlı'da hayvan bakımı vesaire bulduğu için.
Hı hı.
Ona yazdık şimdi. Adamdan cevap bekliyoruz. Ama onun dışında da Akif bana bir seçenek sundu.
Nasıl bir seçenek?
Biz dedi yayından çıkarsak dedi, ben bir müddet dedi babamın yanına gideyim çalışayım dedi.
Akif babasının yanına gidecek, Ali Bey'in. Evet, çalışacak o.
Ben de sığınma evine.
Sığınma evine gideceksin.
Evet.
Bu senin istediğin bir şey mi?
Hayır. Ve şu şekildeki bir durumda zaten benim sığınma evine de gitmem pek mümkün olacak gibi değil.
Neden?
Çünkü ben e, bir şeylerden e, nasıl denebilir bilmiyorum ama bir şeylerden şüpheleniyorum.
Bir şeylerden şüpheleniyorsun.
Evet.
Neyden şüpheleniyorsun?
Hamile olabileceğimi düşünüyorum.
Aa, hamile misin sen Melissa?
Düşünüyorum sadece çünkü yaklaşık bir haftadır e, böyle yattığımda falan karnımda bir baskı hissediyorum. Sürekli böyle ağrılar giriyor.
Hı hı.
Daha henüz test yapmadık ama bundan şüpheleniyorum ben.
Ağrı var diyorsun. Belki adet dönemin gecikti.
Yok zaten e, ben hormon bozukluğum var. Bu yüzden hani düzenli olarak adet göremiyorum.
Hı hı.
Ve hani bu şekilde de olunca şüphelendim.
Yani hamile olduğunu düşünüyorsun. Ne diyorsun Akif bu duruma? Bir test de yaptıralım o zaman. Bu şüpheyle kalmasın. Hemen bugün bir test yaptıralım biz. Sen ne diyorsun Akif?
Ben bu duruma seviniyorum Esra abla.
Peki hamile olsa da gidecek mi babanın yanına çalışmaya?
Yani ben kötü bir şey demiyorum abla. Bak ben babamın yanına illa gideyim demiyorum.
Hı hı.
Ben Bodrum'da bir tane abi var. Onunla konuştum. Cuma günü konuştum. Dedi ki aile için dedi iş yok. Bekar için iş var. Ev. Ev var dedi.
Hı hı.
Ben de şimdi ben buradan çıktığım zaman ne yapayım? Seni nereye götüreyim? Teyzeme gidek. Teyzene ben asla gitmem ki.
Hı hı.
Neden?
Ben teyzene gittiğim zaman para vermem lazım.
Teyzeniz para karşılığı mı sizi kaldırtıyor?
Buyur.
Evet.
Bu da nasıl yani oluyor, ben de onu anlamadım.
Ve hani artık yani ben de bıktım. Bir yandan bunun babası, bir yandan bizim aileler. Hiç kimse sahip çıkmıyor. Kimse inanmıyor.
Bu arada bir dönem e, size Bursa'dayken güzel bir ev verilmiş.
Evet.
Değil mi?
Evet.
E, o evi de böyle siz şey yani güzel kullanamamışsınız bir yandan da.
Yok, kullandık.
E niye çıktınız o ev? Çok güzel bir fırsatmış sizin için.
İşte teyzem geldi, kavga çıkardı. Oğlu kalmasın diye bizimle. Oğlu bizimle kalmak istedi.
Biz de tamam dedik, kalsın. Sonra teyzem kavga çıkardı.
Peki o evi kim tutmuştu Melissa? Bursa'daki evi?
O evi Akif'in patronu ayarlamıştı.
Senin patronun ayarladı o evi.
Evet. Evet.
Onlar mı kirayı ödedi?
Hayır. İlk ayı onlar verdiler. Zaten bir ay kaldık. Yarısını Akif ödedi, yarısını onlar karşıladı.
Peki eşyalar?
Elektrik suyu da bizim.
Eşyalar?
Eşyalar, e, onlar getirdiler eşyaları.
Ay ne güzel insanlar ya valla.
Biz sadece ufak tefek aldık. Hani böyle tencere, tava vesaire biz aldık. Onun dışında evde zaten yatak falan vardı. Hani dolap vesaire vardı.
E peki ev vardı, iş vardı, eşya vardı. Siz niye anlaşamadınız?
Bizim aramızda bir sıkıntı yoktu. Ben sadece teyzemi çağırdım.
Hı hı.
Dedim hani gelsinler burada tatil yapsınlar. O da birlikte arkadaş olduğu kadını da getirdi oraya. İkisi birlikte geldiler. Teyzemin oğlu da bizimle kalmak istedi. Rahatsız olduğu için annesinden.
Hı hı.
Ben de dedim tamam kalabilir. Hani sonuçta burası da onun evi. Ben de onun evinde kaldım sonuçta. Annesi ilk önce tamam dedi. Oğlum kalabilir sizinle dedi. Ben de dedi kardeşimle kalırım dedi.
Hı hı.
Sıkıntı yok dedi. Sonrasında gitmelerine bir gün kala annesi kavga çıkardı.
Hı hı.
Benim dedi oğlum dedi sizinle kalamaz. Senin dedi infazını yakarım. Benim infazım var teyzemden kavgamızdan dolayı. Bu beş yüz liradan dolayı.
Hı hı.
Senin dedi şikayet ederim, infazını yakarım.
Hı hı.
Oğlumu zorla tutuyor derim dedi.
Peki kavga çıkarttı. Gitseydi teyzen, siz kalsaydınız evde.
Biz bunu söyledik ama adamlar yani evin sahibinin e, annesiyle babası yaşlı oldukları için korkmuşlar o kavgadan, bağırıştan dolayı.
Sizlerden korktular bunlar kavga ediyor, bağırış yapıyor diye.
Evet, evet. Yani e, ev sahibi şunu dedi, benlik bir sıkıntı yok kalın ama dedi annemle babamın yan dairesindesiniz siz dedi. Onlar yaşlı oldukları için dedi korkmuşlar dedi.
Peki demek ki belki siz bir kere kavga etmediniz, birden çok kavga ettiniz.
Yok o bağırıştan dolayı, çünkü sokakta oldu o bağırış. Bu ev sahibinin annesinin babasının evinin önünde oldu o bağırış.
Bunun teyzesi, bunun teyzesi.
Yani evi siz güzel kullandınız, güzel bıraktınız.
Evet, yok güzel bıraktık sayılmaz çünkü evi Akif biraz batırdı. Sinirlendi çünkü evden çıkarıldığımız için.
Niye? Bize ev, ev görüntüleri var mı bizde? Bir dakika, size o kadar iyilik yapılmış evi nasıl bıraktınız siz? Bu nasıl?
Yok bunlar bizim çöpümüz değil.
Bu sizin ev. Bıraktığınız Bursa'da gelirken.
Tamam ev böyleydi, tamam ev böyleydi ama dışarıdaki bizim çöpümüz değil.
Tamam bir dakika, burası neresi? Bu oda ne?
Burası salon. Salon olarak kullandığımız yer.
Bu çöpler ne içeride?
Perde sanırım onlar.
Bu ne?
Burada e, teyzemgil geldiğinde yerde yatmışlardı.
Yerde yer yatağı bozuk zaten.
Evet.
Burası
Burada biz yatıyorduk.
sizin yatağınız. Bütün eşyalarınız var ama yerlerde her şey dağınık, poşetler var her yerde.
İşte alamadık çoğu şeyi de hani nereye koyacağımız nereye koyacağımız belli olmadığı için
E siz de bu eşyaları bıraktınız. Çay orada, sigara, yer çöplük. Bu ne? E çöplük mü burası? Ne bu?
Akif biraz sinirlendi, adamla kavga etti. O yüzden böyle bıraktı evi.
E tamam da bu kadar adam size yardımcı olmuş, böyle yapılır mı?
E bütün böyle mi bıraktık gittiniz? Her şeyleriniz varmış ha. Mutfağınız, şeyiniz. Leş gibi sigara atmışsınız mutfak lavabosuna. Bir izleyicimiz bu arada bu görüntüleri gönderdi ama bu kadar da pis ev bırakılır mı? Evin, evde her şeyiniz var ama bıraktığınız hale bakın. Güzel bir ev, büyük bir ev, her odası var, eşya var. Burası yani insan tertemiz bırakır. Nasıl iki dakika dağıtılmak değil zaten, yataklar mataklar da çok bozuk. Çöp var.
Bize ev sahibi dedi ki hemen çıkın evden dedi.
Aynen.
Biz de eşyaların çoğunu alamadık o yüzden. Ki alsak bile koyacak yerimiz yoktu.
Ama eşyaları bırakın dememiştir, eşyalarınızı alın demiştir.
O balkondaki çöpleri abla ben onlara paketliyorum paketliyorum. Bak onlar kediler geliyor, kediler bozuyor.
E çöp niye balkonda çöpe atmıyorsunuz? Balkonda bırakılır mı çöp?
Yok yok, normalde oraya bırakılıyormuş çöpler.
E balkondan kim alsın? Sizin değil mi o balkon?
Yok biz atıyoruz zaten. Ben sabah mesela akşamlar oraya koyuyorum, poşetliyorum. Ondan sonra sabah bakıyorum kediler yemiş onu.
E tamam, atsaydın o zaman. Götürseydin o çöp dağınık bir şekilde niye bıraktınız?
Ben sabahları işe gittiğim zaman atıyorum abla onları. Akşamdan bırakıyorum, poşetliyorum.
Melisa atabilir. Kapının önünde yok mu çöp?
Evi kilitliyor.
Kilitliyorum da gidiyorum ben.
Kim kilitliyor? Sen niye kilitliyorsun evi?
Kapıyı kilitleyip gidiyordu.
Sen seni kilitliyor eve.
Otelde de öyle yapıyor. Odanın kapısını kilitliyor. Evet.
Bir dakika, bu ne biçim şey ya? Se...
Abla köy yeri yani, yeni gelmişik, ne olur ne olmaz.
Hayır otel... E sen Melisa'yı kilitleyip mi gidiyorsun?
Ba otelde de
Otelde de öyle yapıyor.
E Melisa kilitlesin kapıyı.
öyle.
Yok, anahtarı vermiyor bana.
Bu ne demek ya? Bu ne Allah aşkına Ayşe, ben böyle bir şey duymadım. Niye kilitliyorsun?
Esra Hanımcığım. Bunu se- Akif senin yaptığın bu iş mi ya? Affedersiniz, köpeğe bağlasan köpek durmaz bu ev. Tamam size çık demişti adam. Bu siz sonuna kadar bu evde oturmuşsunuz. Nasıl bıraktınız bu evi ocağı böyle? Tencereler yerde, yataklar orada. İnsan biraz toplar.
Ablacığım normalde ben onları hepsini komple toplayacaktım. Ev sahibi geldi bana dedi ki dakika durmayacaksınız.
Hatta babasına da bıçak falan çekmiş.
Dakika dakika. Babama, babamla gittik, babam geldi. Babam dedi ki Esra abla ben ev sahibiyle konuşurum güzelce. Hiçbir yere toplanmayın da çıkmayın dedi. Ev sahibinin yanına gittik, amca dedim kulun kölen olayım. Bak gidecek yerimiz yok.
Hı hı.
İnfaz et dedim. Tamam kavga olmuş dedim, bir daha gelmeyecekler. Tamam dedi. Ertesi gün babam geldi. Babamla gittim konuştum. Bir daha gelmeyin dedi. Kesinlikle ne olursa olsun istemiyorum dedi. Benim
Babanla kavga ettin çünkü.
Hayır, babasıyla kavga edilmedi orada.
yok yok babamla değil. Ev sahibinin yanına gittik babamla. Babama geldi bıçak salladı böyle.
Kim? Ev sahibi.
Ev sahibi.
Ev sahibinin annesiyle babası o yaşlı insanlar.
Peki ben şunu ben bir şu noktayı aydınlatmak istiyorum. Kafama takıldı. Sen neden Melisa'yı eve kilitliyorsun?
Abla yeni geldiğimiz için, bak yeni geldiğimiz için köy tanımayan etmiyor. Ne olur ne olmaz dedim. Zaten birkaç gün kilitledim.
Hayır, Melissa niye kitlemiyor? Anahtarı kendi çevirsin arkadan.
Alıyor anahtarı.
Ben, ben söyledim Melissa dedim, ben mi kitleyeyim sen mi kitle? Sen kitle dedi.
Sen kitle dedim de sonra da e, eve buzdolabı getirdiler bunun çalıştığı yerden.
Buzdolabı. Evet.
Evet.
O buzdolabının e, buzluk kısmı çalışmıyordu. Biz buzdolabını bir hafta kullandık. Sonra buzdolabı patladı evde. Bu da kapıyı kilitleyip gitmişti. Ben korktum, kapıyı geldim vurdum vurdum, kapı açılmadı. Ev elektriği attırdı, şalter attı. Ondan sonra koku yapmaya başladı. Ben o evde tek başınaydım, korktum.
Hayır, evde yangın çıkar, farklı bir şey olur. Sen niye kızı kilitliyorsun eve? Hayır, başka bir şey var.
Ve sonra geldi.
Bir dakika, bu kitlemenin altında başka bir şey mi var?
Yok abla.
Melisa'nın seni aldatacağını mı düşünüyorsun?
Kesinlikle hayır.
Asla.
Bir güvensizlik mi?
Kendi yapar ben yapmam.
Hayır, sen yaparsın yapmazsın değil.
Kendi yapar ben yapmam.
Onun korkularından bahsediyorum. Peki neye bir şeye güvensizlik duyuyorsun? Otelde niye kilitliyorsun?
Otelde kilitliyorum, kilitliyorum abla. Ben aşağı iniyorum. Ondan sonra beş dakika yarım saat sonra geri geliyorum. Bak kendine soruyorum.
Hayır, Melisa kitlesin. Bir diyor, kitlenir mi bu?
Abla kendine ben soruyorum. Kitleyim mi diyorum. Kitle diyor.
Kitle diyorsam alıp git demiyorum anahtarı. Anahtarı kilitleyip kapının altından verebilirsin.
Nasıl ya- yapacaksın onu?
Verebilirsin.
Tamam.
Melisa sen niye kitle beni diyorsun?
Çünkü kendisi diyor, ben diyor aşağı iniyorum, aşağı ineceksin mi diyor. Aşağı inmeyeceksen kapıyı kilitleyeyim diyor. Ben de aşağı inmeyeceğim diyorum.
Hı hı.
Ama ben ona kapıyı kilitle git demiyorum.
Kitle diyor.
Hı hı.
Kapının anahtarını bırakabilir yani. Evet, odaya sonuçta kimse girmiyor.
Ne, nasıl bırakacağım?
Kameralar var otelde.
Hı hı.
Ben diyor aşağı ineceğim, kapıyı kilitleyeyim gideyim diyor.
Bir şeylerden bir şey söyleyeceğim.
Otelde de biliyorlar bunu.
İnsan bir şeylerden şüphelenmese ya da aklında bir soru işareti olmasa kimse kimseyi kitleyip gitmez. Sizce Hüseyin Bey böyle bir şey olabilir mi?
Ya. Şimdi böyle bir takıntılı alışkanlığı varsa Akif Bey'in, ama işin gerçeği ciddi ciddi hiç kimse de güvendiği birinin üstüne kapıyı kilitleyip gitmez. Hatta ben içeride bulunuyorsam kapının kilitlenmesini istemem yani.
Evet, bir insan bir şey olur, yangın çıkar, Allah korusun
İçeride biri var zaten.
Ki bizim oda, odada da hani mutfaklı e, ocak var, işte ne bileyim bir şeyler var yani, çakma falan var hani.
farklı bir şey.
Olmadık bir anda bir şey olabilir.
Melisa Hanım siz öyle diyorsunuz da bakın tam da bir itiraz sergilemiyorsunuz ama şimdi burada bu hareketten aslında muzdaripsiniz belli.
Evet.
E, niye demediniz?
Kendisine de söylüyorum ben.
Akif'e niye demediniz?
Ne diyor?
Anahtarı bırak git.
Ben diyorum ki hani kapıyı kilitleme, ben kilitleyeyim, olmadı aşağı inerim.
Evet.
Tamam kitlemiyorum o zaman.
Aşağı inip ne yapacaksın diyor. Milletle sohbet mi edeceksin diyor.
Ha işte kıskançlık için yapıyor.
Kıskançlıktan dolayı kilitliyor zaten.
Ha, öyle mi?
Bir yandan da öyle abla.
Öyle değil mi? Şimdi yani bir şey var.
Aşağı iniyor kendisi. Herkesle konuşuyor. Benim aşağı inmemi yasaklıyor. Yemeğe iniyorum. Yemekten geri hatta...
Neden Melisa ne olur birileriyle konuşsa?
Konuşsun abla, gidiyor her gün kuaföre gidiyorlar.
Kua- ha, ne?
Pazara gidiyorlar.
Ne kuaför?
Her gün kuaföre pazara mı gidiyorum?
Ne kuaför pazarı ya?
Şimdi es,
Orada bir bayan arkadaş var.
Evet.
Onun, buraya gelmişler.
Diğer yayına çıkıyorlar. Dün mesela pazar günü mü cumartesi günü mü biz pazara gittik, alışverişe gittik. Onlar alışveriş yaptı. Ertesi günde bunlar kuaföre gitti.
Kuaföre gitmemiz şöyle oldu. Kız İstanbul'u bilmiyor. Bana dedi ki
Hayır, o olayı tamam o kadar detaylı dinlememe gerek yok. Ben şunu merak ediyorum. Neden insan karısını ya da sevgilisini eve kilitler?
Akif bu kıskançlık değil. Yani kıskançlık belli dozda kabul edilebilir bir şey de bu güvensizlik. İkisi ayrı şey.
Abi ben yeri geliyor kitleyim mi diyorum, kitle diyor.
Yani bu güvensizlik.
Bak yeri geliyor kitleyim mi diyorum, kitle diyor.
Anladım da sebebini açıkladın şimdi sen. Dedin ki aşağı inip milletle sohbet eder falan dedin. Yani aslında onun özünde bir kıskançlık değil, güvensizlik var.
Yani zaten her zaman her şeyi kilitleyemezsin. Yapmak isteyen her türlü yapar.
yani
Önce yapmayacağına inanman lazım. Olay bu.
Hı.
Melisa'ya güvenmiyor musun?
Abla Melisa'ya ben sonuna kadar güveniyorum. Bak yeri geliyor ben diyorum ki kitleyim mi diyorum, kitle aşağı git diyor.
Öyle mi?
Alfa.
bazen öyle diyorum evet ama sürekli sürekli geliyor, kıskanıyor.
Heh.
Ben kapıyı kilitleyeceğim, aşağı inme. Hatta dün e, biraz tartıştık akşama doğru. Ben izin vermeden konuşmayacaksın falan.
Kimle?
Bu bu. Bu diyor. Ben izin vermeden konuşmayacaksın. Ben de dedim hayırdır yani. Kocam değilsin, bir şeyim değilsin, tamam nişanlı olabiliriz. Ama ben izin vermeden konuşmayacaksın ne demek yani? Ben senin esirin değilim.
Ne demek? Ne?
Abla ben güzelce dedim ki bu yayından çıktığım zaman dedim nereye gideceğiz dedim. Bu da elinin tersiyle böyle dedi ki sen babanın yanına ben sığınma evine. Aynı bu şekil.
Ha, Melisa'nın teklifi bu.
Teklif değil. Ben onun tepkisini ölçmek için onu dedim. Hani benim ondan beklentim şuydu. Canım ne sığınma evi? Biz sokakta da kalsak ben senin yanında olurum demesini bekledim.
Yani seni bırakmam demesini bekliyordun sen.
Heh, evet, evet. Ama o da dedi ki tamam aşkım dedi, ben dedi senin dedi biletini aldırırım dedi. Sen sığınma evine gidersin dedi. Ben de babamın yanına giderim, bir müddet çalışırım dedi.
Sığınma evine mi?
Paramı biriktirir gelir sana. Oradan hemen öyle insanı çıkarmak kolay mı?
Abla bunun teyzesi.
Onun prosedürü var, şeyi var yani.
Bunun teyzesi parayla alıyor.
Hı hı.
Ben oraya vardığım zaman mutlaka eline para vermem lazım. Teyzemle konuşurum diyor. Hadi teyzenle konuştum.
Şimdi bak olay burada ne var biliyor musun? Siz bu zaten ben hiç şunu anlamıyorum. Zaten durumunuz yok. Zor şartlarda geçiniyorsunuz. Hem Fatih'le Sümeyye'de de bunu gördüm. Bu ne hunharca iyilikleri harcamak. Yani insanlar burada da gördünüz. Bir depremzedemiz geldi, o kıyafetler güzelce atılıyor diye ne kadar üzüldü. Siz de burada eşyaları bırakmış gelmişsiniz. Leş gibi kullanmışsınız evi. Bir temizlik yok, titizlik yok. Her yer lekeli, izli, çöp dolu. Yani hiç mi insanda böyle birazcık iyi kullanayım, hor kullanmayayım, bana bu kadar iyilik, bir değer vermek yok mu?
Ben ben evi her gün temizliyordum ama Akif son gün adama kızdığı için ben de evi böyle bırakırım. Beni dedi evimden ettiler dedi.
Melisa Hanım, bakın Melisa Hanım yapmayın ya.
Hiç her gün temizlenen eve de benzemiyor.
elli adet elli adet beş litrelik su şeyi var orada ya.
Su alıyorduk evet, su içmek için.
Ee, tamam da elli adet yani temizlenen evde elli adet damacana mı olur ya?
Normalde orada şey vardı, onları depolama yeri. Kapı gibi odanın içinde, hatta onda çekmişler mi bilmiyorum.
Bu da evden çıkıyoruz diye onları çıkardı, gelsinler temizlesinler dedi.
Hı hı. Yani bir şey söyleyeceğim. Gerçekten güzel bir imkan sunulmuş. Sizler de, ben bazen ne düşünüyorum biliyor musunuz? İyilik yapmak güzel bir şey ama bazen de iyi değil mi acaba? Çünkü emek vererek kazanmadıkları için hiç değerini bilmiyorlar. Mesela Fatih de orada onu satıyor, bunu satıyor. Bileklik almışım, onu on beş binlik bilekliği iki bin liraya satıyor falan. Burada böyle duyarsızca, böyle suratı böyle dalga geçer gibi oturuyor. Kayınvalideye değer vermiyor. Gerçekten bazen insanlar zor durumda kalmalı ve kimse yardım etmemeli ki o zor durumdan kendi çıkınca belki de daha kıymetli olur. Belki biz iyilik yapmıyoruz onlara. Bu kadar kolayca verip yardım edip, bu belki de gerçekten iyilik değil. Belki kendi zor şartlarda emek verip kazansa daha çok kıymetini verecek. Heh.
Ben şey söylemek istiyorum. Melissa şu pisle, pisin şeyine bakar mısın ya? Hiçbir kadın eli değmiş şeyi var mı şu evde? Allah aşkına anında çıksanız bile anında bu kadar çöp oluşmaz.
Ablacığım evi dağıttı, dağıttı.
O pislikler, çay bardakları bilmem neler.
Dağıttı evi bu.
Ya ayıp ya, bir şey söyleyeceğim.
Bıraktı her şeyi öyle.
Sen bir kadınsın kadın.
Çoğu şeyi de sattı hatta evdeki.
Sen bir kadınsın. Ne insan yattığı yatağı toplamaz mı ya?
Dağıttı ablacığım, yaptırmadı, yaptırmadı, yaptırmadı.
İnsan çölünü çöpünü toplayıp çöpe atmaz mı? Yapmamışsın. Anında çıkan pislik değil o.
Yaptırmadı.
Benim evim olsa size asla bağış yapmam vermem de.
Bu benim suçum değil, yaptırmadı, benim suçum değil. Çoğu şeyi de sattı verilen şeyleri.
Temizliği de mi Akif söyleyecek sana sen yap diyecek. Kendin yapacaksın ya, sen bir kadınsın.
Ablacığım çıkardı evden.
Hayatım günlerce yapılmamış, anında da evden çık deyince temizlik yapılmaz ki.
Yapmayacaksın dedi. Doğru. Doğru.
Sen temizleyecektin, alacaksın eline bir süpürge, bir bez, yıkayacaksın, paklayacaksın. Sen nasıl... Evet bak evi şey götürüyor.
Ablacığım, bizim ilk geldiğimizde o ev var ya kömürlerle doluydu.
Kara Fatma kar.
Eşyalarla güzelleştirmişsiniz ama çok kötü bakmışsınız.
Ben temizledim evi. Bu işe gitti, ben temizledim kalkıp.
Ama orada bir şey söyleyeceğim. Tabii ki evi de ne güzel imkan sağlamışlar. Temizlersin ama bu ev sanki anlık kirletilmiş gibi değil. Üç günlük pis gibi.
Hayır.
Üç dört gündür pis bırakılmış gibi. Yani burada ev hanımları var. Bilirler Gülşen Hanım, sizce de öyle değil mi?
Hayır.
Evet doğru ama bu evi vermişler bunlara. Bunlara bak, bedavadan bir ev bulmuşlar. Kafasını sokacak en azından. Yani kulübe diyorlar ya, kulübe olsun, kendi evimiz olsun diyorlar. Ama kendi evini bu şekilde yaparlarsa bunlara nasıl iş verirler? Size nasıl bir ev verirler?
Ablacığım ben size diyorum ki.
Siz bir kere karı koca bile olamazsınız.
Doğru.
Eş bile olamazsınız.
Doğru.
Sizden ne köy olur ne kasaba olur.
Aynen. Çok doğru diyorsunuz.
Peki siz Melisa böyle e, ev verilmiş, bark verilmiş, eşyalar verilmiş. Siz neyse burada mutlu, Akif çalışıyormuş. Bu kadar mutlu olmanız gereken evde neden hırgür?
Evet.
Yani biz ama yapmışsınız, siz de kavga ediyormuşsunuz.
Hırgür biz yapmıyorduk Esra Hanım. Biz kavga etmedik.
Öyle değil mi? Komşular duyuyorlarmış seslerini. Hep siz de kavga ediyormuş.
Komşu yoktu ki orada, bir tane bina vardı.
İşte anne babası yanınızdaydı ya.
Tamam, bir tane bina vardı sonuçta.
E, duyuyorlarmış ama kavgalarınızı.
Ne kav- kadın her gün bizim eve geliyordu. Ne kavgası Esra Hanım?
Bir dakika onu açıklayacağım.
Kavga ediyormuşsunuz.
Hayır.
Abla.
Evet.
Hı.
Bir ev sahibi gelip de kirayı ödediğine rağmen, elektriği suyu ödediğine rağmen bir ev sahibi gelip de der mi ki ışığı neden yakıyorsunuz sen, sen der mi?
Hı.
Yok öyle bir şeye karışamaz.
Buyur.
Ben karanlıkta uyuyamam.
Işığı siz diyor neden yakıyorsunuz diyor. Işık neden yanıyor diyor saat on ikiye kadar bire kadar diyor.
Hayır kızarak mı diyor yoksa meraktan mı?
Kızarak söylüyor. Kızarak söyledi. Ben diyor ben buradan diyor yukarıdan bakıyorum diyor gece bire kadar diyor ışık yanıyor diyor, siz diyor uyumuyor musunuz diyor, şöyle diyor böyle diyor.
Yani böyle bir şeye sahibi karışamaz, isterseniz akarsınız.
Ben yeri geliyor on ikide birde işten geliyorum, aha sor.
Evet. Yeri geliyordu, iki de geliyordu işten.
Hayır çalışıyor musunuz, işiniz vardır ama insanlar da böyle şeye karışıyorsa belki sizin kavga ettiklerinizi falan duyuyorlardır. Ki sizin kavga ettiğinizi biliyoruz, otelde de kavga ediyorsunuz, farklı yerlerde de.
Tamam, otelde kavga ediyoruz da.
Bir de sizin kavganız şiddetli. Orası öyle.
Doğru.
Birbirinize şiddetli, o balkon şey cama çıkar, o bir şey yapar, yani şiddetli kavga ediyorsunuz siz.
Vallahi abla ben açık konuşayım, iki haftadır üç haftadır sesimiz asla çıkmıyor.
Sakinleştiniz mi biraz?
Asla. Bak biz yeri geliyor e, saat dokuzda veya sekizde Fatih Giller aşağı iniyor. Hep birlikte oturuyoruz.
Hı hı.
Konuşuyoruz. Ne yapacağız? Ne edeceğiz? Ne yapacağız?
Siz bayağı bir yakın oldunuz Fatih ve Sümeyye ile o zaman.
Aynen abla.
Arkadaş oldunuz yani.
Aynen.
Zaten birazcık benziyorsunuz da birbirinize. Yani benziyor birazcık.
Abla bizle alakası yok onların.
Biraz benziyor kişilikleriniz.
Onların dertleri başka, bizim derdimiz başka.
İkiniz de evlerinizde eşyaları bırakıp gelmişsiniz.
Ha neden yardım neden yardım gelmiyor abla? Babamın yüzünden. Niye? Bize onu dedi, bunu dedi, şunu dedi, bunu dedi. Ne iş geliyor, ne bir şey geliyor.
Bak şimdi kendi yok.
Siz bak genceciksiniz. Taşı sıksanız suyunu çıkarırsınız.
Abla ben çalışırım.
Ben de çalışırım.
Bana de ki Esra abla.
İş baktık zaten. Haber bekliyoruz adamdan.
Bak çalışarak kazanır. Benim annemler de hep eskiden söylerdi. Ailenin verdiği parayı daha kolay harcardım. Ben şimdi kendim kazanınca daha zor harcıyorum. Çünkü emeğini biliyorsun ya, emekle kazanıyorsun bu parayı, harcaması zorlaşıyor.
Evet abla. Evet.
Sizin de biraz emekle para kazanıyor olmanız lazım ki paranın kıymetini bilin.
İşte adamdan haber bekliyoruz şu an.
Hatta Sefaköy'de bir tane iş buldum abla. Adama dedim ki abi dedim, bak dedim ben e, zor durumdayım.
Hı hı.
Ben en azından dedim bana bir yardımcı ol. Cumartesi pazar ben çalışayım. Yeri gelir akşamlarda çalışayım. Gece de olsun gündüz de olsun çalışırım dedim.
Ne iş yapacaksın Akif? Ne iş istiyorsun sen mesela?
Abla her iş olur. Bana de ki şu iş var, sabahın beşinde kalkacaksın.
Belki izleyicilerimiz yardımcı olur bu konuda bize, ararlar, iş verirler
Heh.
Ab, abla hayvan bakımından anlar.
sana.
Garsonluğu bilir.
Her şeyi bilirim abla ben.
Ben de garsonluk yapıyorum onunla genelde.
Garsonluk, hayvan bakımı, bu tarz şeyleri bilir.
Ben telefoncuda çalıştım.
Belki izleyicilerimiz iş. Çünkü en büyük iyilik gerçekten iş verecek, emeğiyle çalışacak, onunla parayı kazanacak. Bu